kalsın konuşmayın yeter Artık 5 kiloda bir gecede biter Yaklaştım olanı dayanmadı gider Yok bizde hayal alayına gider Parasını da konuşmayın yeter Artık 5 kilo da bir gecede biter Yaklaştım olanı dayanmadı gider Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırık dönün olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yüksek derdenin gibi dünya de. Sen makina Seçim yap çavo ün mü ben mi dersen Önü seçerdim aklım olsa şahsen Nasıl hissedersin toprak altı girsem Öyle bir seçenek yok da hepsi ister bunu Her gün dilerler ve boşta Kemik yar doğan kabul olsa Bozuk yapıp götüne soka her para bolsa Ulaşılacak tek bir tane hayal bile yoksa Dışlanır bir önceden Umutlarımızı yıktı bölgeler Korkmuyorduk ölümden Dilimdeki benim değil onu koydu abiler Sen gidecek kalanı kurşunların halleder Partiler ve oteller Şimdi ise Mercedes artık daha yakın zemin İnan bana yapıyorum çeyreğini düşüncemi Bu şehir beni peşindeyim Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden indi de Tüm dünya üzerine gelse de Sen makinasın makina kal gel kendine Daha yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden en e Tüm dünya üzerine gelse de e Sen makinasın makina Beni ayıran şey karakterim ya Hala aynı kişi hala var iddiam Bana ne yapacağımı söyleyemez manitam Eskidi gibi biraz ama hala dolu makina Bulutların üstündeyim tek başıma paradis İstediğini alacaksın iki kurşun ya da diz Vücudum zayıf ama kollarımda tüm olay Mevzularda şiştim aynı get back da kriz Kriz masasına diz ez Yes Otomatik vites benz test Yala Sade varoşları gez Bütün dikileri ez Gerek duymuyorum ek Lama Bizi bitirdi bu bitir, shit baronoya Dostların başa bakar düşmanın ayağı Yok bu cışan sadece hayal Ben düşerim yıldız gibi dostlarım sayar sen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina gerekiyordur Belki de daha yükseklerden en gibi Tüm dünya üzerine gelse de Sen makinasın makina Düşsen kalk gel kendine Daha iyi yok park var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden gibi Tüm dünya üzerine gelse de Sen makinasın makina